Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Fiili maziden bahsettik arkadaşlar. Malum ve meçhul vardı. Şimdi de fiili muzariden bahsedeceğiz. Ve alem şunu bil ya eyyühet talib ennel mudari'a eydan imma mebniyun lil faili ev mebniyun lil mef'uli. Fiili muzaride ya fail için bina edilmiştir veya mef'ul için bina edilmiştir. Fel mebniyyu lil faili minhu, fiili muzariden fail için bina edilene gelince ey minel fi'lel mudari'i ma ey el fi'lul mudari'u lezi, öyle bir fiil muzaridir ki kâne harful mudaraati minhu meftuhan, muzarat harfi fethalı olur. Ey minel mebni lil faili, yani fail için bina edilen fiil muzarinin muzarat harfi fethalı olur. İlla müstesna ma kâne madihi ala erbaati ahrufin. Mazisi dört harf üzeri olanlar müstesna arkadaşlar. Nahvu dahrece yudahricu diyoruz. Ekreme yukrimu diyoruz. Katele yukatilu diyoruz. Ferraha yuferrihu diyoruz. Bir de Rubai mücerrede ilhak edilen altı bab var. Fe inne harfel mudaraati minhu, bunlardaki muzarat harfi ey mimma kâne madihi ala erbaati ahrufin, mazisi dört harf üzeri olan muzarilerin muzarat harfi olur. Yekunu mazmumen ebeden, hem malumda hem de meçhulde zammeli olur. Nahvu yudahricu ve yukrimu ve yukatilu ve yuferrihu. Emmel fethu, peki diğerlerinde biz niye fethayı tercih ettik? Fehuve el aslu li hiffetihi, hafif olduğundan dolayı malum için bina edilen fiil muzarinin muzarat harfinin fetheli olması normaldir. Ve kesru gayril ya'i fîmâ kâne mâdihi meksurul ayni lugatun gayrul hicaziyyine. Bu ibarede şunu dedi Yasin. Yanın dışındaki o muzarat harflerini Hicazların dışında bir takım kavimler, topluluklar eğer aynel fiili de kesreli ise o muzarat harfini kesreliyorlar. Ama kesreledikleri muzarat harfi ya olmayacak. Ve hum yuksirune el ya'e izâ kâne mâ ba'daha ya'un uhrama. Bunlar da ya'yı ne zaman kesrediyorlar? O muzarat harfinden sonraki harf de ya olursa. Aksi takdirde ya'yı kesrelemiyorlar.
Diğer muzarat harflerini kesrediyorlar. Ve la yantabiku et-tarifu ala zalike. Dolayısıyla bizim tarifimiz buna şamil gelmez. Bunu kapsamaz. Bu tarifin dışında kalmış oldu. Onu demek istiyor. Ve emme dammu, peki niye dammeyi veriyoruz? Fethayı anladık. Fîmâ kâne mâdihi alâ erbâti ahrufin. Mazisi dört harf üzeri olanlarda niye dammeyi veriyoruz? Fe innehu lev futiha fi yukrimu mesela yukrimuda eğer muzaraat harfi fethalı olacak olursa ve yukalu yekrimu denilse lem yu'lem ennehu mudari'ul mücerredi ev huve ev'l mezidi fihi. Yani mücerredin mi mezidin mi muzarisi olduğu anlaşılmaz.
Seydam ama bu sadece yef'ilu'da olur değil mi?
Sadece ifal babında olur. Ve ifal
Yok yok şey diyorum. Mudarinin mücerreti yef'ilu olması lazım diyorum. Yani öyle olması gerekir değil mi?
yok, daha geniş düşün. Yani mazisi dörtlü olup da muzaride o hemze hasfe giden tüm fiillerde, yani ifal babında mazide dörtlüdür. Muzariye geçince o hemze hasfediliyor. Hemze hasfe gidince eğer muzarat harfini fethalarsak, zammelemezsek sülasi mücerret midir, sülasi mezit midir anlaşılmaz.
Seydam burada mesela yani yukrimu misalini veriyor ama burada nasıl iltibas olacak ki? Bu yekrumu değil mi zaten mücerredi?
Ama hareke yok.
Yani bunu yekrimu yapsak yani yine iltibas olmaz ki.
Şimdi hareke vermemişiz. Tamam mı? Hareke vermeyince bu yukrimu mu okuyacağız, yekrumu mu okuyacağız?
Evet. Seydam harekenin verilmemesini şey yaparsak zaten hepsi iltibas olur.
Yo. Ferraha yuferrihu. Ferraha mesela orada ne vardır? Muzariye geçince ferraha'da hasfe giden bir harf yok. Ama ifal babında ise o ifal babının hemzesi ne oluyor? Hasfe gittiği için orada bir problem çıkıyor. Aslında yek
Seydam şu şekilde dedim yani ferraha diyorsunuz ya o ferrahayı yani ferraha olduğunu da onu feriha diye de okuyabilirsiniz yani hareke olmadığı için.
bak bu yok ama bak şimdi bak şurada Ekreme dedik mi Ahmet?
Evet.
Yasin. Normalde nasıl okuyacaktık?
Yu ekrimu.
He, yu ekrimi okusaydık zaten onu zammelemeye gerek yok. Çünkü o zaman ne olmazdı?
İltibas olmazdı.
Karışıklık olmazdı ama Ferraha'da muzariye giderken herhangi bir hazif yok. Yani bu adam yukrimi görünce, tamam mı? Sülasi mücerredin de muzarisi veyahut da mezidin de muzarisi olduğunu zannedebilir. Anlaşıldı mı?
Selam şöyle bir şey ama o Yufarrihu'da da yani şey olduğunu, orada bir hazif olmadığını harekeyle biz zaten bilmiyoruz ki. Yani biz o şeyini, o babı bildiğimiz için biliyoruz.
Yok. Müferrihu'da hareke olmadan da, çünkü orada şeddeyle biz ne yapıyoruz? Ayırt ediyoruz. Hareke, biz şu anda hareketen bahsediyoruz.
Tamam ama şedde de yazılmıyor ki normalde. Yani genelde yazılmıyor.
Bak şimdi yok, şimdi meseleyi başka yere kaydırma. Biz şu anda hareketten bahsediyoruz. Şeddeden bahsetmiyoruz. Eğer şeddeye gelirse orada da bir cevap verilir yani. Tamam mı? Şu anda biz niye dammeyi verdik, fethayı vermedik? Orayı sen irdelemeye çalış. Meseleyi, yani tartışmayı başka bir noktaya değil, oranın üzerinde konuş.
Tamam Selam.
Pes ettin mi?
<laughs> Yok, tam şey olmadı.
Şimdi bak, demek sen mutala etmedin yani, ha? Öyle mi Yasin?
Yok Selam, ben mütalaa ettim. Yani size söylediğim kanaate vardım.
He, tamam o zaman. Evet. Ve emme dammu değil mi? Nerede kaldık? Ha, yekrimu dese. Bak şimdi biz niye yani kelimenin o başka yerlerinden bahsetmiyoruz? Biz sadece muzarat harfinden bahsediyoruz. Muzarat harfi zammeli mi olsun, fethalı mı olsun?
Evet.
Diyor ki eğer zammeli olmasa karışacak. Çünkü fethayı vermiş olsak bu sülasi mücerredin muzarisi olma ihtimali de var. Lem yu'lem ennehu mudari'ul mücerredi huve evul mezidi fihi. Burada iltibas var. Thumma humile aleyhi kullu ma kâne madihi ala arba'ati ahrufin. Diğer 9 babı sadece burada bir iltibas olacağı için hepsi burada zammeli yaptık ve diğerlerini buraya ne yapmış olduk? Hamil etmiş
Olduk.
Evet, oldu yani. Fein kulte, sen şöyle bir soru sorsan tamam mı Yasin?
Neden şey diyorum işte şeyde de hamil yok mudur aslında?
Evet.
Yani mesela darabe yadribu'yu düşünelim. Onu bu baba getirsek ve dammelemesek tamamen iltibas oluyor.
Hı hı.
Diğerlerini de o yef'ilu veznine şey yapmadılar mı?
Yani bir acele etme.
Yani hamletmediler mi?
Şimdi bak acele etme, yavaş yavaş gidelim. Darebe, ha şimdi söyle darebe.
Tamam, darabe yadribu'yu buraya getirsek ve dammelemesek
Hayır, darebe zaten bak bir saniye. Darebeden sonra zaten fiil muzarinin muzara tarifini fethalı okuyoruz. Yedribu diyoruz. Orada problem yok.
tamam diyorum ki bu if'al babına getirsek ve o ya'yı dammelemesek tam bir iltibas oluyor. Yani edrabe işte yadribu aynısı oluyor. Yani bu mücerret midir mezit midir anlaşılmaz.
Edrabe o zaman bir saniye bak. Edrabe dersen o zaman yudribu diyeceksin.
Seydam işte hani diyor ya buraya damme getirildi getirilmedi.
Yudrib
Onu diyorum yani dammeyi getirmesek tam iltibas olacak. O yüzden burada dammeyi getirdiler. Yef'ulu ve yef'alu'yu da buna hamlettiler.
hangi yef'alıyor, yef'uluyor?
Yani mücerredin de yef'ulu ya da yef'alu olanları.
Hayır, hayır, hayır. Hayır bak orada karıştırıyorsun. Biz ferrahayı, kateleyi, yudahriciyu yani diğerlerini derken
Seydam onların hamlinden bahsetmiyorum.
bir saniye. Biz yukrimunun tamam mı muzarat harfini zammeledik. Niye? Çünkü yekrimu mu yukrimu mu orada karıştığı için diğerleri neyse hepsini sırf burada bir karışıklık meydana geldiği için tarden lil bab olsun diye bütün mazisi dörtlü olan fiillerin muzarilerinin muzarat harfi eşit olsun diye diğer bütün babların muzarat harfini buraya tabi kıldığımız için dammeledik.
Evet.
Olmadı.
Seydam burada şimdi makable meksur ya her zaman. Şeyde yani ekreme yukremu gibi.
Ya, hayır bak sen şimdi karıştırıyorsun Yasin'cim. Biz şu anda neden bahsediyoruz? Biz şu anda muzarat harfinin fethalı mı zammeli mi olmasından bahsediyoruz. Diğer tarafları karıştırma. Sırayla gideceğiz. Orası da gelecek.
Tamam Seydam.
Biz şu anda neden bahsediyoruz? Muzarat harfinin tamamı fethalı mı okunması, zammeli mi okunması. Fethalı okuduk. Niye? Çünkü hafiftir. Peki zamme niye verdik durup dururken buraya? Çünkü zammeyi vermesen karışma ihtimali var yani.
Evet.
Peki. Fein kulte sen şöyle bir soru sorsan. Lima lem yuftah harful mudaraati fi yudahricu ve yuqatilu ve yuferrihu ve la iltibase fihi. Buralarda ne yoktur? İltibas
Yoktur.
aslında normalde var mı?
Normalde eğer şeddeyi saymazsak normalde yüferrihu'yu da senin demin dediğin gibi onu
Seydam. Ha, evet onu diyeceğim. Şeddeyi yazılmadığı için
da katabiliriz. Yani maksat muzaride kaç harf görünüyor? 3 harf görünüyor. Öbürlerinde 4 harf görünüyor. Orada onu aslında yüferrihu da yazmayabilirdi oraya yani.
yani Seydam hani kitabet hakkında şey yapacaksak kitabette hepsinde iltibas oluyor zaten. Yani iltibasın şeyi çok daha genişliyor.
Ama o şu anda Taftazani'nin yoğunlaşmış olduğu şey o muzarat harfine kafayı taktı. Tamam, oradan gidiyor.
Evet Seydam.
Ve la iltibase fihi, burada iltibas yoktur. Thumma yuhmelu yukrimu aleyhi. Yani biz kalkıyoruz 9 babı buraya hamlediyoruz. Kardeşim öbür tarafta ne yoktur? Karışıklık yoktur. Biz bunu oraya hamledelim. Ve hamlul ekalli alel ekseri evla. Az olanın çok olana hamli daha da evladır. Çok olan az olana ne yapılmaz? Hamle edilemez. Kultu, sen böyle bir soru sorsan ben şöyle bir cevap veririm diyor Taftazani Hazretleri. لِأَنَّهُ لَوْ حُمِلَ الْاَقَلُّ عَلَى الْاَكْثَرِ, tamam dediğin gibi yapsak, azı çoğa hamletsek lezime el iltibasu, ama karışıklık lazım gelir. وَلَوْ ف۪ي suretin vahidetin, velev ki bir yerde de olsa, ki o da fiil muzaridir. Bi hilafil aksama, tersinde ise ne yoktur? Karışıklık yoktur. Fe innehu la iltibase fihi asla. Eğer hepsini zammelersek ne olmaz? Karışıklık meydana gelmez. Ama sadece muzarat harfinden gidiyoruz. Orayı kaçırmayalım. Fe in kulte felime ihtassa eddamu bihadil erbaati. Peki damme niye bu 4? Yani toplam 10 tanedir de 35 bab vardır. 10 tanesine dammeyi verdik. Diğerlerine 25 baba da ne yaptık? Fethayı verdik. Vel fethu bima adaha dunel aksi. Yani fethayı bunlara verelim. Bu mazisi dörtlü olanlara da diğerlerine dammayı verelim. Kultu. Ben şöyle bir cevap veririm. لِأَنَّهَا أَقَلُّ مِمَّا عَدَاهَا. Çünkü bunlar mazisi dörtlü olanlar diğerlerden daha azdır. Ve dammu efkalu minel fethi. Damme ise fethadan daha ağırdır. Bir teraziyi dengelemeye çalışıyor. Ekseri taadulen beynehuma. Dammeyi az olana verdik, fethayı çok olana verdik ki aralarında adalet olsun. Hâzâ huz. Vakat urife cevabu zâlike mimma merre. Zaten bunun cevabı daha önce geçen bilgilerde verilmiştir. Ve liqailin en yekule, birisi şöyle söyleyebilir. La yedhulu fi hâzâ tarifi Nahvu ehraka yuhriku ve esta'a yusti'u bidammi harfil mudaraati. Muzarat harfi normalde burada ne olması lazım Yasin? Evet.
Neden bir saniye. Dammeli olması lazım.
Allah Allah. Dammeli olur mu? Sen kaçırdın galiba bak Yasin.
Evet, ben bir ibareyi kaçırdım da.
Evet, bir daha tekrar edelim. Çünkü ehraka beşlidir. Ondan sonra esta'a altılıdır. Normalde buralarda muzarat harfi ne olması lazım? Fethalı olması lazım.
Evet.
Ve liqailin en yekule, birisi şöyle bir soru sorabilir. La yedhulu fi hâzâ tarifi, bu senin yapmış olduğun tarife girmiyor. Nahvu ehraka yuhriku ve esta'a yusti'u bi dammi harfil mudaraati vel aslu eraka ve eta'a. Oradaki diğer harfler zaittir. Zidetil ha'u ve sinu fe innehuma mebniyani lil faili. Fail için bina edilmiştir. Ve leyse harful mudaraati minhuma meftuhan. Değil mi?
Evet.
Çünkü muzarat harfi burada fethalı olması lazımdır. Ve leysa eyden mimma kâne madihi ala erbaati ahrufin. Ve birisi böyle söyleyebilir yani mazisi bunların kardeşim dört harfli, muzarisi zammeli gelmiş muzarat harfi. Ve yumkinu el cevabu anhu bi ennel ha'e ve sine ala hilafil asli kıyası kıyasa muhalef.
Seydan, ses geliyor mu?
Ahmet ne oldu? Koptu mu yayın? Ve yumkinul cevabu anhu, bu soru soran vatandaşa şöyle bir cevap veririm diyor. Bi ennel ha'e ve sine zaidetani, buradaki ha ve sin zaittir. Ala hilafil kıyası, kıyasa muhalif olarak ziyade edilmiştir. Yani herhangi öyle bir kaidemiz, kuralımız yoktur. Feke enneme ala erbaati ahrufin. Feke enneme orada o uygun değil, yerinde değil. Zaten liennehuma ala erbaati ahrufin öyle bir kelime cümle kullansa daha iyi olur. Takdiren, yani takdiri olarak zaten bu fiillerin mazileri dört harf üzeredir. Ev bi ennehuma mineşşevâzi yahut da diyeceğiz ki bunlar şazdır. Ve la yecibu en yedhule fil haddi eşşevâzu, şazlarında tarifin altına girmesi diye bir şey söz konusu yok. Zaten girmiş olsaydı şaz olmazdı.
Seydam zaten böyle bir bab da yok ya.
Ha? Nasıl?
Böyle bir bab yok zaten.
Evet.
Yani şazdır zaten. Ve nahvu khasseme ve kattele biteşdidi vel aslu ihtaseme ve iktetele udgimet etta'u fîmâ ba'daha idgam edilmiş ve huzifetil hemzetu hemze de hasfedildi fehuve ala hamsete ahrufin takdiren bunlar 5 harflidir ve muzarileri de muzarat harfi bunların fetalı gelir.
Evet.
Felihâzâ yuftahu harful mudaraati ve yuqalu yehassimu ve yekattilu ve huna mevdu'u bahsin. Burası da yine su götürecek bir yerdir. Konuşulur. Tartışmaya açık bir yerdir. وَلَمَّا دُمَّ حَرْفُ الْمُضَرَعَةِ مِنْ هَذِهِ الْاَرْبَعَةِ kema fil mebni lil mef'uli. Şimdi bu mazisi dört harfli olanların muzarisinin muzarat harfi dammeli olursa o zaman malumla meçhulü birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi bu paragrafla malumla meçhulü birbirinden ayırt edecek Taftazani kuracağı cümlelerle. Erade en yezkura alamete kevni hâzihil erbaati mebniyen lil faili. <clears throat> Bu mazisi dörtlü olanların fail için bina edilişinin alametini zikredecek. Fekale dedi. Ne dedi musannif? Ve alametu binai hâzihil erbaati, bu mazisi dörtlü olan fiillerin fail için bina edilişinin alameti, yani yudahricu ve yukrimu yukatilu ve yuferrihu ve bir de buraya ilhak edilenler var yudahricuya. Lil faili, failin alameti kevnul harfillezi kable ahirihi meksuren ebeden. Sondan bir önceki harf kesreli olur. Ey ahiri kulli vahidin min hadihil erbaati. Hale kevni de mebniyenil faili, fail için bina edildiği pozisyonda sondan bir önceki harf kesreli olur. Bi hilafil mebni lil mef'uli, ama mef'ul için bina edilirse o zaman kesreli olmaz. Fe innehu fihi meftuhun ebeden. Orada da fethalı olur. Kema seyuzkeru fi bahsihi inşallah Teala. Allah Teala Hazretleri müsaade ederse, ömür verirse, yaşarsak ona da bahsedeceğiz, ona da değineceğiz diyor. Misaluhu, fiil-i muzarinin örneğini verecek. Ey misalul mebni lil faili min yef'ulu bidammil ayni yansuru yansurani yansuruna tensuru tensurani yansuruna tensuru tensurani tensuruna tensuruna tensurani tensuruna yansuru yansuru. Ve kad yusta'melu lafzul isneyni fi ba'dil mevadi'i lil vahidi. Burada fiil-i muzariden madem bahsediyoruz, bazen Tesniye tek kişide kullanılabilir. Cemi tek kişide kullanılabilir. Ke kavlihi, şairin sözünde olduğu gibi fe in tezcurani yebne Affan enzecir. Beni hapsedersen ey Affan'ın oğlu, boynumuz kıldan incedir. Hapsedebilirsin. Ama ve in tedaani, beni özgür bırakırsan, serbest bırakırsan ahmi irdan mumenna'an, o zaman korunması gereken bir ırzı, namusa sahip çıkarım, korurum. Fe in tezcurani burada derken karşısındaki şairin muhatap tek kişidir ama sanki iki kişiymiş gibi muamele etmiş ve tesniyeyi tek kişi müfredin yerine kullanmıştır. Ve kavluhu, yine başka bir şairin sözü var. Fekultu li sahibi, arkadaşıma şunu dedim. La tahbisana, bizi hapsetme, bizi alıkoyma. Bi nez'i usulihi, yani bunlar kaçıyorlar. Bir yerden artık zarureten ihtiyaçlarını gidermek için mola vermişler. Arkadaşı da bir şeyi çıkarırken köküyle çıkarmaya çalışıyor, uğraşıyor. Bu da arkadaşını uyarıyor. Bizi alıkoyma, bu şeyin kökünü çıkarmakla meşgul etme. Çünkü arkamızda adamlar geliyor. Vecdezze şihen, üstten böyle kes, işimizi halledelim, yolumuza devam edelim derken la tahbisana, burada şair muhatabı tek kişi olmasına rağmen tesniye kullanmıştır. Ve kıs ala hâzâ el mezkûri min tasrifi yansuru. Az önce yansuru'dan sana örnek verdim. Oraya sen mukayese et. Yadribu ve ya'lemu ve yudahricu ve yukrimu ve yukatilu ve yuferrihu ve yetekesseru ve yetebaadu ve yenkati'u ve yectemi'u ve yahmarru ve yahmarru ve yestahricu ve ya'şa'uşibu ve yak'ansisu ve yeslanqi ve yeslanqa ve ne diyor? Ve yeclevizzu ve yeslanqi ve yeclevizzu ve yetedahrecu ve yahrancimu ve yakşa'irru ve nahnu la neştegilu. Biz uzatmak, çekmekle değil mi? Bir tafsiliha, bunları böyle tafsilatlı bir şekilde hepsini tek tek çekerekten meşgul olmayacağız. Fe innehu la yahfa ala men lehu edna temyiz. Azıcık sağını solundan ayırt eden kişi için bir örnek verdim. Gerisini ne yapar diyor Yasin? Halleder. وَلَوْ eşkele şey'un min nahvi ihşa'arra veslanqa.
Evet.
Karışıklık gelse gelse diyor İkşarra bir de İslanka'da biraz karışıklık gelebilir. O da yu'rafu fil mudaafi ve naksı, mudaf fiil ve nakıs fiille meddeye bakarsın. Bir de gaza, rama gibi fiillere bakarsan oralarda onları güzel çektiysen, sağlam yaptıysan buralardaki müşkilatı giderirsin. Olmadı mı Yasin?
Oldu Seydam. Burada kalabiliriz isterseniz.
Tamam. Eyvallah.
Allah razı olsun.
Amin.